Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla tek blok adasında kaldığım dünyaya devam edeceğiz. Arkadaşım isyan etti, aşağı atladı. Şu an kim bilir öldü mü kaldı mı Allah bilir vallahi. Evet, Allah bilir. Ya, ölüp kaldığını hiç bilmiyorum yani. Şuradan aşağı atladı. Bir daha da ne gören olmuş bir daha da ne görülmüş ne duyulmuş. Gözümün önünde atladı. Ben de atladım. Lobidekilere sordum. Hiç kimse hiçbir şey demedi. Bu nasıl iştir ya? <laughs> Hemen şuraları genişletelim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Son ayarlık, tamam. Evet arkadaşlar, yeni bir seri yapalım mı? Mesela biz şimdi tabii Steam'den falan oyunlar oynayamıyoruz. Arkadaşımla ben Steam'den falan oyunlar oynayamıyoruz. Çünkü yani ailemizden öyle bir iznimiz yok. Yani çünkü biz bu yaşta YouTuber'lık, ben aslında YouTuber olmak istemem yani. Gelecekte ünlü bir YouTuber olmak istemem. Ben sadece arkadaşlarımla eğlencesine yapıyorum bu işi. Ama birazcık da bana abone olan izleyicilerimle de iyi bir arkadaş olabilirim yani. Ya benim amacım zaten ünlü bir YouTuber olup hayallerimi çöpe atmak değil. Ben sadece eğlencesine arkadaşlarımla bir beğeni kazanmak, para kazanmak için YouTube açtım. Yani birazcık aileme gelirim olsun diye. Ailede hep zarar. Ha, tamam, yine sona geldik. Yani biz o yüzden Steam'den hiçbir oyun yükleyemiyoruz. Bize paralı oyun dışında oyunlar önerebilirsiniz. Yani oyunlar yeter ki paralı olmasın kısaca. Yani oyun ne kadar kastırırsa kastırsın zaten biz hallederiz onu bir şekilde. Nasıl halledeceğimizi de bilmiyoruz. Yani benim telefon bir de eski model. O yüzden. Fazla kasan oyunları oynayamıyorum da yine de oyun önerisinde bulundum.
Bugün arkadaşım yok. Aga be. Arkadaşım olmadan da hiçbir şey olmuyor ki ya. Ha bu arada Aksolotl. Havalar nasıl dostum? Lan Aksolotl. Lan Aksolotl. Hayır. Bunu bana yapma Aksolotl. Hayır. Aksolotl neredesin? Suyun sonuna geldik. Hayır, Aksolotl ölmüş. Tamam, geri çıkalım. Çık çık çık. Lan. Hayır, boğuluyoruz. Boğuluyoruz. Çık çık. Nefes al. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Ölme ölme ölme. Allah, yine başladı. Hadi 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 hadi. Ben şansıma tüküreyim. Evet. Lobideyiz. Lobideki dediğim de bunlar ha. Şu lavuk. Lavuk dediğime bakmayın siz. Pardon pardon. Yoksa bizim kanal fazla küfür eden bir kanal değil yani. Lavuk dediğim için de özür dilerim. Ne yazıyor lan burada? Tamam, hemen dünyamıza dönelim. Cehenneme geldik. Cehenneme giriş izni alındı. Ne yapıyorsun inek? Şuradan hemen bir stek daha basamak alalım. Koş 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 koş. Yani yine de benim bu oyunda, ben yine de YouTube'da amacım bir yandan da ünlü bir YouTuber olmak ama hayallerimi çöp atmak değil. Yani belki sırf okumak için YouTube'u bırakacağım. Belki bırakmayacağım. Bilmiyorum. Ha, ya zombi. Bir de dünyanın dışına düştü diyor. Benim suçum ne? <laughs> Zombi gelmiş adaya yine. Nereler? İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 10 milyon takipçim var. Ne haber? Cehenneme giriş izni alındı. Nerede lan o zombi? Gece göremiyorum da. Neyse. İyi, tam gitmiş. Bak hele bir daha gelirse. Hadi hadi hadi.
Ya lama. He, iskele sandım. Koy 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 koy. Evet arkadaşlar, bu videoda hiçbir şey yapmıyorsun demeyin. Yani bu videoda ben de bir şeyler yapıyorum. Yaptığım şey de bu ancak. Yol genişletmek. Ben tabii önceden birkaç kere ekran kaydediciler denedim yani. Onlarda da videolar çok olmuştu çok. Birinde sadece odun falan kazıyordum yani. Buradaki amacım sadece öyle yapmak değil. Birazcık da kasılmak. Ne fazla yemeğimiz var lan? Elma. İyi iyi, iyi yemek var. Dur birazcık da yeşillendirme yapalım hemen. Güzel. Hadi bakalım yeşillendirme başlasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha, tamam, bir tane daha varmış. Evet. Doğdu. <laughs> Düşünsenize geri doğduğumuzda her yerimiz ağaçla çevriliyormuş. Komik olmaz mıydı ya? Ne oluyor lan? O neydi oğlum? Ve bu da sonuncu. Yeşillendirmemiz tamam. Şimdi sırada yine kasılmak var. Mesai başlasın. Domuzcuk. <coughs> Domuzcuk. Hayır. Bekleyin arkadaşlar, ben 2 dakika AFK'yim. Evet arkadaşlar, döndüm. Ne yapıyorduk? Doğru. Taş kazıyorduk. Kır, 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 kır. Ha, bu arada tekrar tekrar söylüyorum, lütfen kanalıma abone olun ve bir istediğiniz oyun isteği varsa lütfen atın. Tamam. Harika. Güzel güzel güzel. Ok geldi bayağı. Öf ya, bir de mobilde böyle teker teker topluyorsun şeyleri, malzemeleri. Tamam. Şu kaskı da hemen başımıza giyelim.
Evet aç. Ya oraya değil. Ya zırh bölümünü açar mısın? Ha tamam. Ama orada karakterimi beğendiniz mi? Karakterim her zaman Gigachad. Belki gelecek de yeni bir karakter alayım mı arkadaşlar? Belki gelecekte kendime yepyeni bir karakter alırım. Böyle işime yarayacak. Ya bence Gigachad yeterince iyi. Sizce? Domuzcuk sen başına bela mı istiyorsun? Ya hayvanlar çok fazla olmaya başladı. Yakında bir kesim falan yapacağız ya da hayvanat bahçesi falan yapacağız. Başka çaresi yok bunun. Lan yine aksolotl. Koş koş koş. Dur alan büyütüyorum, alan büyütüyorum. Şuraya şuraya şuraya. Gel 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 gel. Ulan alan. Ben gittim. <laughs> Ya aksolotl. Bu ne lan? O neydi oğlum? Bu neydi lan? Gel. Aksolotl. Neredesin? Geldin mi suya? Ananı orta boş kalmış. Bekle orayı kapatmam lazım. Tamam. 3 blokluk alan verdim aksolotla. Hasar almıyorsun değil mi? İyi misin? Avay. Adam benden iyi yaşıyor. Ya burada şunu da bir dikelim. Ne işimizi yarayacaksa. Bir şey diyeyim, bence bu ağaçta bir yerden sonra başımıza bela olacak da ama. Aman hadi hayırlısı. Hadi bakalım. Genişletmeye devam. Hemen bir sınır genişletmeye devam edelim. Hadi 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 koş. Tamam. Koş. Koy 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 hemen hemen hemen. Ve tamam. Bloğum bitti, hemen bir şuradan bayağı odun falan oldu. Onlarla bir yarım basamak 24 tane idare eder. Bir de bayağı bir odun yap.
Aman bir de şimdi hayvanları çekeceğiz desek şeyimiz vardı aslında, saman balyaları. Aman bir de onları çıkartmak var ya. Yani asıl sorunu yaratan bizde hayvanlar. <laughs> Nerede bıraktım lan ben bunun ucunu? Ben döngüdeyim değil mi? Kesinlikle öyle. Neyse rastgele bir yerden başlayayım ben en iyisi. Devam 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 devam. Hadi devam edelim arkadaşlar. Ya burada kadar sesim düzelecek. O mikrofondan falan kaynaklanmıyor. Normalde sesim güzel de nedense videolarda sesim kötü çıkıyor. Merak etmeyin, yakında birazcık daha sesimi dikkatli kullanıp sesimi düzelteceğim. Çünkü gerçekten sesim böyle olmaz. Devam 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 devam. Devam. Hadi. Lan. Ben buraya kaç kere baktım. Bu arada arkadaşlar böyle vlog falan isterseniz yapabiliriz de yapmayabiliriz. O işte yani biz ne kadar artık 9 yaşında ve 4. sınıf olsak bile arkadaşlarla gezmeye gideceğiz ama arada bir onda da işte yüzümüzü göstertebilir miyiz? Ondan şüpheleniyoruz. Ya zaten o yüzden biz hiç facecam'le video yapmayacağız. O da belki gelecekte yaparız. Facecam'le video. Yoksa yani vloglarda falan yüzümüzü yoksa göstermeyiz biz. Hadi. Ve bunu da koyunca videomuz bitiyor arkadaşlar. Ve Oyundelisi Bay Leblebi kanalında kalın. Mandalina Sever'in kanalında kalın. Bu arada Mandalina Sever'in kanalının ismini ben de bilmiyorum. O da bilmiyor. Yani çünkü garip bir şekilde o da kendi kanalının ismini bilmiyor. Ve hoş kalın, hoşça kalın. Oyundelisi Bay Leblebi kanalıma abone olun. Ve bize seri önerilerinde bulunmayı unutmayın. Ve bu seriyi sevdiyseniz yorumlara yazın. Ve